Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. Bugün farklı bir ekrandan karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaki ekranı beyaz yaptım. Farklı, fazla çeşit koydum, öyle söyleyeyim size. Bir değiştirelim dedik işin açıkçası IT'deki arkadaşlarla. Fiyat ekranını bir beyaz yapalım. Siyah da var. Yani farklı farklı ekranlar yapmaya çalışacağım zaman içerisinde. Ve bununla alakalı yorumlarınız olursa yorumlar kısmından bana iletirseniz fikirlerinizi sevinirim. Ben de özellikle dikkate almaya çalışırım, öyle söyleyeyim size. Şimdi güne dönelim. Günde kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verisi açıklandı arkadaşlar. Önemli veri bu diyebilirim. Benim beklentim olumsuzdu. En azından diğer veri gibi olumsuz gelebileceğini düşünüyordum. İstihdam verisi dün nasıl gelmişti? Beklenenin üzerinde gelmişti işsizlik başvuruları verileri ve bu gram altın TL ons altını yukarı yönlü etkilemişti. Ve aynı zamanda Fed'in faiz artışı olan sabit bırakma yüzdesini arttırmıştı. Bugün de gelecek olan veriyi bekliyorduk. Saat 3.30'da açıklandı. Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi. Bunun Türkçesi ne aslında? Yani kişisel insanların fazla harcamasına dayalı olan bir veri. Burada enflasyonu etkileyen önemli bir veri bu. Enflasyonu etkilediği için de tabii ki enflasyon seviyesi yükselirse biliyorsunuz faiz artışı olur veyahut da fazlalaşır, öyle söyleyelim. Şimdi bu kişisel tüketim harcamaları iyi gelmesi demek özellikle Fed'in, Powell'ın dikkat ettiği verilerden. Bunun önceki 0.6 idi, beklenti 0.5'ti. Önceki 0.3 geldi. Yani beklenenin altında çok güzel bir şekilde geldi, öyle söyleyeyim size. Bu ne demek oluyor tabii ki? Gram altın TL ve ons altında o beklediğimiz alım fırsatları gelmeyecek gibi duruyor arkadaşlar ne yazık ki. Ben sürekli alım fırsatı gelebileceği düşüncesindeydim. Verir, gelebilir. Önümüzdeki hafta içerisinde tekrar gevşemeler olabilir. Hep düşüncesi içerisindeydim. Fakat burada tabii ki en önemli etkenlerden bir tanesi de ons altında bir miktar gevşemeler olsa da dolar TL hızını arttırdı. Dolar TL her gün %2 neredeyse üstüne koyuyor. Bu da ne demek oluyor? Gram altın TL hiçbir şekilde yerimde durmayacağım. Yukarı yönlü hareketime devam ettireceğim demek oluyor. Türkçesi işin açıkçası biz bunu anlamamız gerekiyor. Zaten bugün itibariyle gram altın TL, yani gram altın satışları fazlasıyla artmış vaziyetteydi. Piyasa bunu öngörüyor artık ve bu şekilde alışlarını sağlıyor. Gelelim Fed'in tutumuna. Fed ne düşünüyor? 4 hafta 5 gün kaldı şu an için. Mayıs'ın 3'ünde açıklanacak faiz artışı. Faiz artışı öncesi enflasyon verisi gelecek. Enflasyon verisi de muhtemelen pozitif gelecek gibi duruyor. Bu da Fed'in şu anki tutumu sabit tutmaya doğru yöneliyor gibi duruyor. Sabit tutma %43.6 seviyesinde. 25 baz puanlık artış da %56.4. Zaten Mayıs'ta muhtemelen 25 baz artık düşünülüyor. Sabit tutma Haziran'da başlanacak gibi düşünüyordu. Şimdi Mayıs'ta da sabit tutma artık söylemleri fazlasıyla piyasada arttı diyebiliriz arkadaşlar.
Bunun yanı sıra piyasaya şöyle dönelim. Gram altın TL nasıl fiyatlandı? 1243 TL'de serbest piyasadan işlemde görmekte gram altın TL. Kademeli olarak burada 1255, 1270 ve 1300'e doğru yol alabileceğimizi söyleyebilirim. Bu çok uzun vadelerde olmayacak gibi, bu ay içerisinde olabilecek gibi durmakta. Bu veriler neticesinde, pozitif veriler neticesinde artık sabit tutma oranı fazlasıyla artacak ve iş sabit tutmaya doğru gidecek gibi duruyor arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Daha önceki fikirlerim 25 baz puan gelebileceği yönündeydi. Ama FED çok erken konuştu. Biz de 25 baz puan artık bekliyorduk fakat bizim de düşüncelerimizi kırdı diyebilirim. Sabit tutma piyasanın daha pozitif baktığı durum. Biz de buna şu an için yöneliyoruz. Özellikle fikirlerimiz buna doğru gidiyor diyebilirim. Bu da ne demek oluyor? Gram altın TL ve ons altın rally seviyesine gelecek. Gerçekten baharın Nisan ayında gram altın ve onsa gelebileceği gibi duruyor işin açıkçası. Gümüş TL ve gümüş onsta da aynı şeyleri söyleyebiliriz. Şu an gümüşün onsu 24 seviyesinde. Gümüş TL 15.430 seviyesinde. Gümüşte güzel bir artış var. Güzel bir üzerine koydu. 14.700'lerden 15.440'lara kadar yükseldi diyebilirim. Çünkü gümüşteki yükseliş gram altına doğru zayıftı. Fakat gram artık gümüşte de ciddi yükselmeler, ons altında da ciddi yükselmeler görüyoruz diyebilirim. Ons gümüşte de ciddi yükselmeler görüyoruz diyebilirim. Burada diyebileceğimiz kişisel tüketim harcamaları verisiydi. Dün de istihdam verisiydi. Bunu söyleyebiliriz. Gelelim açıklamalara. Bank of'tan açıklama geldi. Dolar TL'nin 24 TL olasılığı olma ihtimalinin daha doğru, daha adil bir rakam olduğunu söyledi. Yani %15, %20 gibi bir artış söz konusu diyor. Şu an içinki fiyatının. Şu an dolar TL serbest piyasada 19.052'den fiyatlanıyor. Burada iki ayrım var arkadaşlar. Muhalefet gelirse, iktidar gelirse. Şimdi muhalefet gelirse ne olur, iktidar gelirse ne olur? Çok farklı durumlar aslında. Fakat dolar TL'ye yine aynı sonuç çıkıyor. Kim gelirse gelsin dolar TL bir miktar geri çekilebilir. Fakat daha sonrasında hızlı bir şekilde yukarı gidecektir. Çünkü enflasyonun altında kalmış bir dolar TL var. Enflasyonun altında kalmış bir gram TL var. Ons altın yani onda da yine düşümler zirveleri kırıp da geçemedi. 2030 seviyesi, 2070 seviyesini geçemedi. 2008 seviyesinden tıkandı. Yani burada özellikle oralarda sağlam ataklar beklemekteyiz. Beklemekteyiz. Dolar endeksinin düşüyor olması da, Amerikan 10 yıllıkların düşüyor olması da şu an dolar endeksi 102.40 seviyesinde, 103'ün altındayız. 114'lerden geldik. Amerikan 10 yıllıklarda 3.52, bugün 3.56'ları görmüştük. 3.56'nın altında 3.52'de seyrediyoruz. Gram altın TL'ye de özellikle onsa da bu etki etti diyebiliriz. Bunun yanı sıra diyebileceğimiz burada dolar TL'deki beklenti tabii ki 24 olasılık olan bir rakamlar. Muhalefet gelirse ne olur? Hemen onun açıklamasını yapayım. Muhalefet gelirse ilk etapta tabii ki Merkez Bankası'nı değiştirir, başkanını, Hazine Bakanı'nı değiştirir, kendi ekibini koyar. Kendi getirdiği ekip faiz artışlarında bulunur. Muhtemelen 600 baz puan artışta bulunacak diye bir söylem var. Artık ne kadar doğru ne kadar yalan. O faiz artışını yaptığı zaman tabii ki bir anda dolar 15 liralara çekilebilir.
Bunlar olasılık. Fakat dolar TL'nin bu ekonomik sıkıntılarla beraber, ekonomik daralmalarla beraber yine aynı ortama dönüp daha fazla yukarı yönlü ivmesini göstereceğini düşünüyorum ben. İktidar durursa ne olur? İktidar yatay seyirde dolar TL'yi bir miktar daha tutabilir. Ama bir müddetten sonra artık müdahale seviyesi kalmadı. Elinde kurşunun kalmadı, rezervin kalmadı. Ne yapacaksın? Bir miktar şimdiki olduğu gibi serbest bırakacaksın. %2, %2 gidecek. 19.52. Daha bunu baştan yapsaydık aslında ufak ufak artışını ihracatçılar da buna isyan etmezdi. İşte dolarla işi olanlar da isyan etmezdi. Ben doları burada kesinlikle artsın taraftarı değilim. Ama dolarla elbet işi olan insanlar var. Onlara da herhangi bir şey söyleyemeyiz. Sonuçta onlar dolarla iş yapıyorlar. Onları da anlamamız gerekiyor. Burada dolar TL yatırım aracı olarak görülmemesi gerekiyor. Özellikle bunu hep belirtiyorum. Enflasyona uğrayan varlıklara kesinlikle güvenli liman olarak bakmam, almam, satmam. Dolarla alakalı düşüncem budur. Öyle söyleyeyim size. Euro'ya dönelim. Euro ile alakalı şöyle söyleyebilirim. Euro'daki faiz artışları biliyorsunuz daha hızlı bir şekilde devam edecek gibi duruyor. Enflasyon orada da pozitif artık gelmeye başladı ama önümüzde Mayıs'ta 1.50, ondan sonra onlar 1.25 daha yapabilirler. Görünüş bunu gösteriyor. Bu da Euro TL'nin dolara göre daha fazla değer kazanması anlamına geliyor. Şu an Euro TL 21.205'ten serbest piyasada işlem görmekte. Bu gidişatını devam ettirirse muhtemelen edecek gibi duruyor. 22.320 ve 21.320 ve 21.700 lira kadar bu ay içerisinde gidebilir düşüncesindeyim. Parite ise 1.09 seviyelerinden 1.10'a kadar yükselebilir Euro TL'deki atak sayesinde. Burada Euro TL, özellikle Euro borcu olan arkadaşların yine belirtiyorum. 17 liralardan söyledim. 15 liralardan yine söyledim. 19 liralardan yine söyledim. 21.200 olmuş, yine söylüyorum. Euro borcu olan arkadaşlar alsın Euro'yu, kapatsın. Euro borcunuz kalmasın, altın borcunuz kalmasın. Özellikle bu zamanda tedbirli olmamız gerekiyor. Sterlin TL'ye bakalım. 24.100'den serbest piyasada işlem görmekte. 24'ün üzerine attık ve tutunduk. Burada yukarı yönlü ivme devam edecek gibi durmuyor. Gram, özellikle sterlin TL'de. Sterlin TL 24.100, dolar TL ve euro TL'ye göre daha az artış gösterecektir. Çünkü oradaki artık faiz artışı bitti. Enflasyonla mücadeleleri bir miktar olsun durdu. Şu an sterlin TL'de daha az ilerleyiş olacaktır. Euro TL ve sterlin TL. Yani şu an benim TL'm var. Euro mu alayım, sterlin mi alayım, TL mi, Euro mu alayım, dolar mı alayım, sterlin mi alayım? Kademeli olarak Euro, dolar, sterlin şeklinde alım sağlanır benim düşüncemde. Yatırım yapmak mantıklı mı? Bana kalırsa değil. Nacizane benim fikirlerim, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Gelelim borsamıza. Borsamız cuma klasik, yani eksilerle kapatacağımızı düşünüyorduk. Baktığımız zaman sabahtan ufak bir eksiyle, yarım puanlık bir eksiyle açmıştık. 4900'ün altında kapatmamak önemliydi aslında. Fakat cuma tabii kar satışlarının olabileceğini düşünüyorduk. Ne kadar ziraatin katkıları olsa da, vakıfın katkıları olsa da, yani varlık fonundan gelen paraların katkısı olsa da bir yere kadar 4900'ün altında kapattık. Eksi 1.20 seviyesinde.
Baktığımız zaman. Burada özellikle son alımlar QNB Finans'tan dün itibariyle 653 milyonluk ve tacirler ve iş yatırımdan geldi. Orada alımlar devam ediyor. Onların desteğiyle bir miktar ayakta durmaya çalışıyor borsa ama arkadaşlar belirsizlik seviyesindeyiz. Gerçekten borsa özellikle seçim süreci, iktidar mı gelecek, muhalefet mi gelecek, ne olacak, nasıl olacak, ikinci tura kalacak mı sonuçlar? Bu yüzden tedbirli olmakta fayda var diyebilirim. Özellikle borsada kar realizasyonu henüz yapmamış, daha önce zaten beni dinlemiş, kar realizasyonu yapmış, altına geçmiş olan arkadaşlar sağ olsun yazıyorlar. Mesajlarınızı alıyorum. Teşekkür ederim. Ben de zaten bunlarla alakalı size tekrardan yazıyorum. Daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. Öyle söyleyeyim size. Elimden geldiğince doğru bilgileri aktarmaya çalışıyorum size. Yapanlar yaptı fakat yol yakınken yine kar realizasyonları yapılabilir diyebilirim. Sepetinizin tamamını dağıtmayın. Ben bozmayın yani. Onda alakalı bir şey söylemiyorum. Güvendiğiniz şirketlerdir. 4 sandalye bir masa değildir. Fakat kar realizasyonu yaparsın. Sepetinin %80'ini boşaltırsın. Dönersin farklı bir varlığa. Yani örnek vermek istemiyorum. Altın olur, gümüş olur, fon olur, dolar olur, bilmiyorum. Ne istiyorsan dönersin. Ama en azından riskini minimize edersin artık borsada. Çünkü tamam borsada yine artışlar gelecektir. Dolara karşı yükselişler gelecektir. Ama ne şu anki durum bunu göstermiyor. O yüzden önlemimizi, çözümümüzü almamız gerekiyor borsada. Özellikle sürekli uyarıyorum arkadaşlar. Kripto paralarda olumsuz bir durum yok. Yatay seyirdeyiz. Bitcoin genel itibariyle ufak ufak yükselişini, arada tutunuşunu sergiliyor. 27.000 doların üzerinde durmak bizim için mantıklı. Yani 26.900'un üzerinde durmak bizim için güzel seviyeler. En azından yukarı yönlü ivmesini devam ettirecek gibi gözüküyor. 15.000 16.000 dolarlardan özellikle belirttiğim zamanlar sosyal medyamda paylaştım, buradan paylaştım. Bu zamanın geldiğinde 30.000 dolarları Bitcoin'de görebileceğimizi bundan 8 ay önceki videomu açın arkadaşlar. Söyledim. Buraya gelen arkadaşlar da söylüyor, belirtiyor. Sağ olsunlar. Onlara da elimden geldiğince söylemiştim, belirtmiştim. Şimdi kar realizasyonlarını yaptılar. Yeni girecek olanlar da sepet mantığıyla giriş yapsınlar ve tek borsada yatırım yapmasınlar. Örnek veriyorum, Binance'da da bulunsun, BTC Türk'te de bulunsun, Paribu'da da bulunsun. O şekilde dağıtarak sepetlerinizi yapmanız da mantık. Yani özellikle yarar vardır diyebilirim. Genel itibariyle duruş bu şekilde. Notlarıma baktığım zaman özellikle Amerikan borsalarında güzel artış var. Genel itibariyle Nasdaq'ta %2 dün, %1, %2 ondan önceki gün, %1 dün artı yaptı. Özellikle Intel, Tesla hep göze, Amazon göze çarpan şirketler. Tabii ben özellikle yabancı şirketler hisse senetleri alımını gerçekleştiriyorum ama büyük bir kısmı fon tarafında. Fon özellikle tercihinde bulunuyorum. Fonlar videomu seyredebilirsiniz. Yabancı hisse senetleri, yabancı teknoloji şirketlerinin, yabancı zeka, yapay zeka şirketlerinin bulunduğu birçok fonda tercihlerimi bulunuyorum. Yani yatırımlarımı gerçekleştiriyorum. Benim fikirlerim o yönde. Tabii ki yani sizin değerlendirip değerlendirmek sizin elinizde arkadaşlar.
Videolarımı beğeniyorsanız, beğeni yaparsanız memnun olurum. Yorumlar kısmından ne düşünceniz varsa yazarsanız hemen size dönüş yapıyorum. Etkileşim önemli çünkü özellikle biliyorsunuz YouTube için. Bunun haricinde abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olabilirlerse videolarım devamlılığı için beni motive etmiş olurlar. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Herkese hayırlı iftarlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.